Diewro'yla yeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Yine yargı modunu açtık arkadaşlar. Hemen şuradan lootumuzu yapıp kenara inen adamları teker teker indireceğiz. Ver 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 ver. İki tane bombam var. Alayına bomba gelin. İçeri mi dışarı mı? Bence dışarı atalım. İlla ki patlar. Yok, patlamadı. O zaman biz patlatacağız. Gel kardeşim. Çok güzel. Arkadaşı da geliyor. O da gitti. O da gitti. Çok güzel. bir versus üç. Yalnız Yusuf'u harita dışına atmışlar. Allah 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 Allah. Hayır. Tamam, mermisi bitti, vuramaz. Heyecan yapmaya gerek yok. Sakin sakin. Ya şimdi naneyi yemedim kardeşim, sen bekle. Nereden sıkıyor? He. Traktörden sıkıyor. Ya öyle sıkarsan traktörün lastiğine gömerler kafayı. Şimdi arkadaşlar biz ortaya doğru gideceğiz de. Abi burası çok tehlikeli. Bu Çakır Bey'in arkadaşı var mı acaba? Onu bitirelim mi ya? Bence şu öne oynayalım. Bayağı yakınlar. Diğeri de geliyor. Hoş geldin Furkan. Abi çok iyi çok iyi. Bir tane daha geliyor. Kit basar mıyım? Basamam basamam. Oo. D J Kral. Tamam. Bu da gitti. O değil de arkadaki bot kilimi çaldı arkadaşlar. Onu çek çektik işte ya. Aa. Bir dakika. O zaman bu Çakır Bey kaldırdı. Ne oluyor? Hayır, adamlar geliyor. Tamam. Lan mermi yok. Tamam, bu da gitti. Bak bak bak. Ulan dur. Ya bota bak. İki tane kilimi çalacaktı arkadaşlar. Valla onu da çalsaydı iki olacaktı. Şöyle ben mumyayı da alayım. Olaya bak. Çok hızlı başladık. on kilimiz var. M yediyi alacağım. Şimdi bunlar havadan düşerler ya. Bu arada arkadaşlar abone olan, yorum yapan, like atan herkese çok teşekkürler. Ya vallahi çok konuştuk. Başınızı ağrıtmamışızdır inşallah. Aha düşüyor.
Ya abi M dört olacaktı var ya. Yok ya. Hadi be, hadi be. Oh. Bu M P bile daha iyi ya. Bir dakika. Ulan Çakır Bey, ulan Çakır Bey. Yarım saattir seni bekliyorum ha. Bir gelmediydin zaten. Arkadaşlar A K M'yi alacağım. Vallahi uzun soluklu bir maç olacak gibi ya. on bir kill ne abi? Yoksa rekor mu geliyor? yetmiş dört kişi var daha. Adam dinozora bindi. Sıkıntı büyük. Ya burayı seviyorum bak. Buradan her yeri görebiliyoruz. Hatta dinozoru da görüyoruz. Diğeri de eşat yedi. Tamam, onu da vuracağız. Tamam. Oh, kilimi çaldırmadım. İyi iyi. Bunu vurunca diğeri direkt öldü zaten. Hala atlayabilirler bu arada. Evet, bir versus üç kaldık. Yalnız bu adamlar nerede? Bir tanesi ortadaydı ama. T-Rex alabilir miyiz ya? Dur. Aa, geliyor. Gel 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 gel. Gel. Aa, bot mu? Dur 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 dur. T-Rex'i vuruyoruz. Abi bu bot da bunu nasıl vurmamışlar ki? İki kişi kaldı arkadaşlar. T-Rex alabiliriz aslında. O ne? Galiba bot. Anlayamadım ama. Rasal gol. Bot bot tamam. Adından tanıdım. Botların adı genelde aynı oluyor zaten arkadaşlar. İlla ki anlarsınız. Şöyle dinozorumuzu hemen kaçıralım. Aa, adam sandık açıyor. Lan dur ezeyim şunu. Aa, iki kişi. Güzel güzel güzel. Selamünaleyküm. D J Kral mı? Lan ben seni vurdum ya. Hadi bakayım. Tamam. Abi şu Groza'yı alıp hemen çıkacağım buradan. Oy, on yedi kilim var. Hatta var ya, M dördü de alalım mı? Bence M dördü de alalım abi. Uzağa sprey atmamız gerekiyor çünkü. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Garanti kill rekoru geliyor ha. Hatta ne kill rekoru? Dünya rekoru bile gelebilir. on yedi kill ne?
Herhalde ilk defa buradan on yedi kille çıkıyorum. O yüzden hiç durmayacağım. Direkt her yere rush atacağım. Böyle bir kill varken durmak akıl işi değil abi. Vallahi gördüğüm adama kafa atacağım. Atmazsam kill rekoru gelmez. Aa, kartal uçuyor. Dinozor. Kartal nerede çıktı? Bir dakika, deponun altında da adam var. Oo, kalabalık. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz? Abi indim. İndim, bir yargı da açacağım. Gel bakalım. Tamam. O da gitti. Ulan dinozorumu vurdum. Bir dakika, arkadaşı tutuyor. Aa, lan baygın mıymış? Ben mi baydım bunu? Adam baygınmış ya. Allah lan lan. Abo, bu ne? Allah canını almaya. Lan korktum. Abi bu nereden çıktı? Olaya bak. Bir dakika, onu çekeceğim, çekeceğim, çekeceğim. Tamam. Onu da vuracağım. Ulan tam dürbünü açıyorum, adam içeri giriyor ya. Arkadaşlar. Aa, ne alaka, bu ne yapıyormuş burada? Lan aklım çıktı var ya. Allah'tan vuramadım. Vursaydı gittiydik. Loot'u da felaket he. Tam benlik. Bunların üstüne uçabilir miyiz ya? Bir deneyeceğim. Bilerek bu kuşa bindim arkadaşlar. Çünkü öbür kuşa bayağı bir vurmuştum. Adama vuracağım diye. Siz de fark etmişsinizdir zaten. O yüzden bunu almak daha mantıklı ve avantajlı gibi geldi. Koşuyor adam, koşuyor, tamam. Orada iki takım var herhalde ya. Ne oluyor anlamadım. Aynen çatışıyorlar. Bir dakika, baygın var. Onu çekerim. Al işte ya. Hepsi dinozora gitti. Bak bak. Ulan. Yakın geldi. Tamam. Şu dinozoru bir öldürelim ya. Vallahi mermiler boşa gidiyor. Abi muhtemelen son adam arkadaşına gitti o da. Şöyle iki bomba atıp rushlayacağım. Şu bir. Şu da iki. Rushlıyorum abi. Niye iki bomba? Çünkü arkadaşlar, arkadaşım tutarsa kaldırabilir.
Bak iki bomba attık. Tutmasına rağmen kaldıramadı. İşte olay budur abi. Tutacak ama kaldıramayacak. üç bomba atsam muhtemelen kaldırırdı. Allah, oyun çöktü, ne oluyor? Adam mı atlıyor abi? Abi kayıtta belli oldu mu bilmiyorum ama. Oyun bildiğin çöktü ya. Ya oyun mu kastırıyor yoksa benim bilgisayar mı kötü anlamadım ya. Arkadaşlar sizde böyle donmalar oluyor mu? Aha adam iniyor. O hava. Ah be, havada bitirsem iyiydi. Yalnız bunu bir yerden kaldırıyorlar. Muhtemelen şu soldaki balkondan kaldırıyorlar ya. Başka türlü gelemez ki abi. Canlanma kartı var mıdır? Aa gerçi dinozorla geldiler. Doğru. O zaman bunun arkadaşları da gelecek. Biz yine uyanık olalım abi. Gelirlerse vururuz. Kuşuma geri mi dönsem ya? Belki de arkadaşını atladı bu. Aa tamam. Kili geldi arkadaşlar. Arkadaş yok o zaman. Aa var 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 var. Bir dakika abi. Şimdi olayın rengi değişti. Güzel bir fight atarız burada. Alan dışı kaldı o. Biz de alan dışıyız da. Bir dakika, bizim kuşumuz var abi en azından. Kuşu alırken vurur mu acaba ya? Ya abi hemen hemen şöyle binip depar atarsak hadi. Vallahi yaptım, tamam. Buraya gelmiş. Bir dakika. Oğlum ne ara geldin? Turbo mu taktın kendine, ne yaptın? Ah. Lan arkadaşı varmış. Yok abi zaten gelemezdi ya. Ulan tipe bak. Ne yapayım lan? <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Duvarda kaç tane tuğla var diye mi sayıyordun? Ne yapıyordun kardeşim? Bir dakika. Lan adam var. Aa. Bekle bekle bak. Aklı sıra bana pusu atacak orada. Ulan var ya. Tam şu köşede arkadaşlar. Hadi. Aa vallahi patladı. Yalnız beklemiyordum patlamasını. Oo abi otuz kill ne? Harbiden hiç bakmamışım ha. Arkadaşlar. yirmi beş kişi var daha. Ulan çok heyecanlandım. elli kill gelir mi? Aa mantığa bak.
otuz kill ile yirmi yirmi beş kişinin kalması hangi mantığa sığacak? Abi re- rekor geliyor. Adam bulamam sandım, bak adam uçuyor. Abi onu yakalayıp, hatta aşağıda da var. Üf, çok heyecanlandım, dur. Ya inşallah ölmem ya. Abi rekorumu kıracağım. Bir dakika. Alttan gidiyorum ki görmesin arkadaşlar. Çatıda bırakacağım. Tamam, bunu vurduk garanti. Tamam, diğerinde can az. İki kişi galiba. Şu baygını bir garantileyelim ya. Bir tane daha açacağım. Rushlayacağım çünkü Pochinki'den gelebilir. Tamam, kilim geldi. Aa! Yalnız diğerini de öldürmüşüm. Çok iyi be. Nasıl oldu ama? otuz kilim vardı. Nasıl ya? Arkadaşlar nasıl oldu bu iş? Abi solda iki tane kill gösterdi. Benim zaten otuz killim yok muydu? Allah Allah. Neyse, oyun bug'a girdi herhalde ya. Ulan olaya bak. Onun kili gelmedi ya. Çok garip. Rekor kıracağız diyoruz. Başımıza gelen olaya bak ya. Sağda araba var. Uzakta da uçan dinozor var. Solda da drop var. Var ya, tam benim aradığım ortam. Aşağıda da raptor var. <laughs> Abi bir dakika. Burada ne fight'lar var ya, dur. Adam geliyor, bak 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 bak. Lan görmedim mi sanıyor? Gel gel. Ulan Gerrit Bale böyle depar atmıyor. Adamın depara bak. iki bin ikideki Sabri Sarıoğlu gibi. Tamam, sağda var, bir de solda var. Arkada yoksa sıkıntı yok demektir. O arkada da var. Sıkıntı yine yok ama. Uzaklar. Ben şu kuşu alırsam arkaya rushlarım bu arada. Bak bak bak. Bir dakika, şu solu bir vurayım ben ya. Oradan iki saat ateş ediyor. Sağa rushlayacağım ya. Orayı vurdular galiba. Şimdi vurdular. Tamam. Geliyorum kardeşim. Hazır ol.
O canaz. Bombalayacağım. Yapma yapma dur. Lan hayır. Ya abi tam rush'a gidiyorum. Yalnız bu tepede gelirse sıkıntı. Gelmiş. Görmez görmez sıkıntı yok. Ağaçlar var. Oynayacağım buna. Allah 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 Allah. Hayır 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 hayır. Hayır, hayır yapmayın. otuz üç kilim var, olmaz. Lan yedik. Abi yapma ya. Of. Ulan nasıl bir şey bu? Arkadaşlar çıldırmamak elde değil ya. Abi acayip kill rekoru kıracaktım. Adamın canına bak. Arka gelmese almıştım ya. Arka canımı çok az bıraktı. Evet arkadaşlar otuz üç kill beş bin dört yüz kırk hasarla. Yani son zamanların en ama en güzel ve en hızlı maçıydı. Abi on sekiz dakikada otuz üç kill almışız, düşünsenize. Maç sonunu görsek çok net kırk kill'i geçerdik diye düşünüyorum. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Arka tepe gelince bir de sol Gatka'dan sıktı marketten. Ya bayağı bir ortada kaldık. Mecbur adama rushlamak zorundaydım. Rushlarken de Kar doksan sekizle vurdular. O yüzden adam bana iki tane vurdu. Yapacak bir şey yok abi. Abone olan, yorum yapan, like atan herkese çok teşekkürler. İnşallah yarınki videoda daha güzel bir maçla karşınızdayım.